Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Ascent haritasında Cypher'ın spotlarını öğreniyoruz. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Evet, şimdi size One Way spotlardan, cage spotlarından yani kafes spotlarından bahsedeceğim. B'ye geldik arkadaşlar, pazarın olduğu yer, buraya yaslandık. Aynen bu şekilde. Buraya zoomluyorum. Burası pazar one way'i. One way ne demek? Tek gidiş, yani tek yol, tek görüş. Yani bir taraftan görülüyor sadece, öbür taraftan görülmüyor. Burada böyle bir sıkıntı var yalnız. Bu one way'i attık. Hatta bir tanesini çalıştırayım, buradan peeklediğimizi varsayalım.
Cage triggered.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar giren gözüküyor içeri. Fakat şöyle bir şey var. Bunu atarsam yani bundan ölmeme ihtimali yok. Adamlar A'ya dönerler <laughs> muhtemelen, ona göre. Bunu atın, şunu da atın. Atacaksınız yani. Bunu attıktan sonra bunu da atmaya özen gösterin. Şuraya zoomluyorum. Evet, şimdi zaten ikinci smoke'u da göstereceğim.
Here.
Burası B main'i gösteriyor direkt olarak. Buraya geliyoruz ve şuraya aim alıyoruz tam olarak. Şu evin alt orta kısmına ve atıyoruz. One way'imiz hazır. Gördüğünüz üzere şuraya evin orta alt kısmına aim alıyoruz ve bu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle birazcık daha kaydırıp da atabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yani o fark etmiyor. Şimdi birincisi buydu. İkincisi de şu şekilde. Burada one way. Bu da böyle gözüküyor aynı bu şekilde.
Cage triggered.
Bunda da bu arada burası gözükmüyor bakın. Gördüğünüz üzere
Cage triggered. Here.
hiçbir yer gözükmüyor. Ama buradan ayağını görebiliyoruz adamların. Şimdi bunu attık diyelim one way'i. Bir de bunu attık. Tamam mı? Peki trapleri nereye atacağız? Tuzakları nereye atacağız?
Cage triggered.
Şimdi tuzakları gösteriyorum arkadaşlar. Bir tane buraya atabiliriz. Benim tuzaklarım bu şekilde. Ben buraya atıyorum, bir tane bırakıyorum. Ve bir tane de şuraya bırakıyorum. Bu şekilde. Bu da burayı kapatmak isteyen olursa kapatamasın diye. Genelde senaryo şöyle gerçekleşiyor. Adam oradan girdiği zaman, şunu aktif ettiği zaman duvardan adamı görüyorum ve buradan wallbang'e başlıyorum.
Here. Here.
Yani duvardan sıkmaya başlıyorum. Duvardan da vurmuş oluyorsun zaten adamı. Peki kameramızı burada nereye, en müsait nereye yerleştirebiliriz? Kameramızı da şu şekilde ben kullanıyorum. Böyle şuna geliyorum arkadaşlar, bakın. Buraya geliyorum.
Bu şekilde zıplayarak kamerayı bırakıyorum. Buradan B site böyle bu şekilde, burası, burası, her yer gözüküyor nereden baksan. Bir de backside'a oturursam buraya B boat house'a, buradan adamları bu şekilde izleyebilirsiniz. Çok güzel bir spot bence bu B için. Evet arkadaşlar, nereden tutarsanız tutun. Tam olarak bu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Şöyle iyi izleyin. Buradan one way gözüküyor ama buradan hiçbir şey yok. Gözüktüğü ettiği yok. Evet, şimdi gelelim A spotlarına arkadaşlar. A spotları cidden çok basit. Evet, buraya geldik. Şimdi A'ya girdik. Tamam, şu var ya şu. Heh. Ona geldim. Ona şöyle geldim bak, şu çizginin olduğu yer var ya. Oraya geldik. Hop yukarı doğru. Anladın mı? Birazcık yukarı çıktık. Şu koyuluk var ya, koyuluk. Koyuluğun olduğu yere attık ve açtık. Bu peki nerenin one way'i? Bakın göstereyim. Bu Heaven'ın one way'i. Yani bunu attıktan sonra sen Heaven'dan piklemelisin. Heaven gözükmüyor buradan asla. Sen bunu attıktan sonra Heaven'dan pikleyeceksin. Yoksa aşağıdan piklersen ölürsün. Takım arkadaşlarını da uyarmalısın. Bunu attık ama bu çok işe yaramayabilir arkadaşlar. O yüzden şöyle geliyoruz. Şimdi şuraya bakın. Şu alt kısım var ya, hani Q'muz ile şeyimizin, kameramızın olduğu yerin o çizgiye eğim alın arkadaşlar. Aynı bu şekilde ve bırakın. Tek bunu atmak istemiyorsak ne yapacağız? Şimdi geliyoruz buraya. 1, 2, 3. 3'ün aşağısı ve şu tarafı sayıyoruz ve sağa doğru yöneliyoruz. Bu şekilde one way atabiliyoruz arkadaşlar buraya da. Ayrıca kameramızı gösteriyorum şimdi. Buraya geldik. Zıpladım ve kameramı buraya bıraktım. Buradan A main tree gözüküyor. Peki one way'leri açayım göstereyim. Şöyle şu şekilde arkadaşlar one way'ler de. Burası hiçbir şey gözükmüyor gördüğünüz üzere. Evet, şimdi short one way'i göstereceğim arkadaşlar. Yani bu kapıyı olduğu gibi kapatma mantığı. Şimdi trap'imizi bu şekilde ayarlayabiliriz bu arada. Buraya değil pardon. Şöyle ayarlayabiliriz. Ya da bu daha mantıklı bence. Buraya koymak daha mantıklı. Yani bayağı bir yer şey yapıyor. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Sağ o yine kamerayla ultinin olduğu yerin arasındaki o ince çizgi var ya, o çizgiye eğim alın. Bak sağında bir bozukluk var onun. Oraya atıyoruz arkadaşlar. Q'muzu bırakıyoruz. Şu an elimde mouse yok. Gördüğünüz üzere burada da bir one way var. Buradan adam girince haberiniz olacak. Şöyle bu şekilde açıp hatta buradan da işaretlersiniz isterseniz. Ayrıca trapleri de göstereceğim ben şimdi size. Şu şekilde bir trap.
Şöyle bir trap bırakabiliyoruz arkadaşlar buraya. Bunu kırmaları ne bileyim imkansız ya.
Cage triggered.
Buna takılırlar yani illaki. Bence bu trap'e takılırlar ya. Evet. Şimdi traplerin diğerinden bahsediyorum. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya bu şekilde bir trap bırakıyorsunuz. Bu trap ezberlendi. Bunlar ezberlendi genelde. Zıplayarak çıkıyorlar falan filan ama eğer diyelim ki adamlar bunu biliyorlar. Bu trapler artık işe yaramıyor. Bunu atın. Site içi şöyle bir trap atabilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Tam olarak burada. Buradan kurarken adam mesela buraya takılacak ve siz de çıkıp wallbang atabileceksiniz bir yerlerden. Açıkçası şuradan atabilirsiniz mesela. Buradan vurabilirsiniz adamı. Ondan sonra şöyle bir trap'imiz var. Yani buradan da bu hani bilmiyorum bu çok takılır mı? Yani bu trap gerçekten iyi arkadaşlar. Yani bunu denemenizi tavsiye ederim. Bunu atınca böyle bu şekilde adamın girmesi güçleşiyor. Evet arkadaşlar, son olarak da midi tutmayı göstereceğim. Midi tutmak aşırı basit. Trap'e bile <laughs> gerek yok. Yani isterseniz atarsınız ama yani yakından tutacaksanız bence birebir muhteşem yani. İlk önce şöyle geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buraya yaslanıyoruz. Kafamızı kaldırıyoruz. Zoomluyorum. Zıplayıp zıpla ve Q at. Zıpla ve Q at. Bu one way smoke'umuz.
Cage triggered.
Buradan gördüğünüz üzere adamlar gözükecektir. Onlar sizi hiçbir şekilde göremiyor. Bu one way smoke'umuzu attıktan sonra buraya çıkıyoruz ve şuraya aim'imizi koyuyoruz. Bakın. Birazcık yukarı çıkartınca zaten kırmızı oluyor. Mavi olan yere aim koyun ve zıplayın. Zıplayarak buradan hem mid top'ı hem mid courtyard'ı hem de mid cubby'yi yani short'u kesebiliyoruz.
Here. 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 Here.
Mid'i olduğu gibi görebiliyoruz arkadaşlar zaten buradan da giren var mı yok mu buradan izleyebiliriz.
Here.
Evet, mid'in de trapleri aslında trap koymaya hiç gerek yok. Fakat şöyle bir trap'imiz var. Bunu da koyabiliriz arkadaşlar şu şekilde. Hatta istersek direkt olarak pazara da bir tane daha koyabilirim. Şu şekilde bir trap koyarız ve şuraya da bir tane daha koyarız. Ve böyle bu şekilde iki kişi geçemez.
Cage triggered.
Buradan zaten açıp vuracaksınızdır siz.
Cage triggered.
One way'i aşırı basit yalnız buranın. Bunu alıyoruz böyle zıpla. Zıplamadan bile atabiliyorum ama hani Bu da çok, aynen bu bozuk one way ya.
Cage triggered.
Zıplayarak atın arkadaşlar. Zıplayarak atmanız önerilir. Şu ipe eğim alın ve zıplayın, one way'i atın.
Cage triggered.
Buradan hatta short'tan da arkadaşlarınız böyle pikleyebilir, buradan vurabilir. Short göstermiyordur muhtemelen.
Cage triggered.
Göstermiyor değil mi? Hiçbir yeri göstermiyor arkadaşlar. Yakında biri yakındaysa eğer öyle gözükebiliyor. Bakayım, girdiğinde içine zaten garanti ölürsün bu cage'in. Duyuluyor zaten sesi. Evet arkadaşlar, Cypher'ın Ascent haritasındaki bütün spotları bu şekildeydi. Yani benim kullandığım spotlar bu şekilde. İsterseniz başka türlü spotlar bulup yorumlarda paylaşabilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.